Pardon. Kardeşim ne oluyor?
Ne oluyor kardeşim?
Zeynep bana koleksiyonu gösterdi.
Ne düşünüyorsun?
Şeridin gerisindeyiz. Ha, biliyorum sen bakmazsın, ben baktım. Yani açıkçası bizim yetiştirdiğimiz kız senin eski asistanın Defne pasyonisi gömmüş.
Resmen Defne var değil mi bu işin başında?
Öyle. Diğer senyörler de yardımcı oluyorlar. Yani bütün şeri pasyonisi alt etmek için elinden geleni yapıyor ve sen koleksiyon çizmeleri için Kıvanç'la Zeynep'e mi veriyorsun, öyle mi yani?
Sinan sakin ol.
Sakin olayım. Ömer, kaybediyoruz. Tamam, belki de kaybettik.
Sinan bir dur. Daha zamanımız var.
Ne zamanı? Ya Zeynep koleksiyonu önüme koyuyor, budur diyor. Hangi zaman? Bana bak, aklını başına topla. Mağaza açalım dedin, hayır dedim. Tamam, ısrar ettin, kabul ettim. O zaman bu konkuru kazanacağız. Bu masraflar için kazanmak zorundayız. Ya bütün şeri, yemişim şeriyi. Defne tamam mı? Senin yetiştirdiğin kız şu anda bizi yeniyor. Duydun mu? Defne bizi yeniyor. Aklını başına topla.